İlk 11'e gelmeye aday. Galatasaray orta sahaya bir takviye daha hazırlıyor. Galatasaray yönetimi, Malili ve pek tanınmayan ancak büyük yeteneğe sahip bir orta saha oyuncusunun performansını yakından takip ediyor. Moldova ekibi Şerif'in en önemli oyuncularından biri olan Musa Kebao, Galatasaray yönetimi tarafından yaz transfer dönemi için değerlendiriliyor. Kebao, güçlü fiziği ve oyun zekasıyla dikkat çekiyor. Eğer Galatasaray'a transfer olursa, kadroda önemli bir rol oynayabilir ve hatta ilk 11'de yer bulabilir. Transferin maliyeti çok yüksek değil. Yaklaşık 3 ila 5 milyon euro arasında olması bekleniyor. Ayrıca, Kebao'nun maaşı da oldukça ekonomik, yani Galatasaray için iyi bir anlaşma gibi görünüyor. En azından benim görüşüm bu yönde.